Zıpır Fare Fıstık ve Kaybolan Hıçkırıklar. Renkli bir ormanda yaşayan minicik ama kocaman yüreği olan bir fare vardı. Adı Fıstık. Fıstık'ın en ünlü özelliği herkes tarafından duyulan zıpkın gibi hıçkırıklarıydı. Hıçkırdığı zaman minik kuyruğu havaya kalkar, kulakları titrer, hatta bazen arkaya doğru yuvarlanırlardı. Bir sabah Fıstık uyanınca şaşkınlıkla fark etti. Aa, hıçkıramıyorum. Hıçkırığım nerede? Hemen komşusu tavşan Tonton'a koştu. Tonton dalgın dalgın havuç sayarken Fıstık heyecanla konuşmaya başladı. Tonton, hıçkırığım kayboldu. Tonton gözlüklerini düzeltti. Aa Fıstık, hıçkırık kaybolur mu? Hıçkırık, hıçkırık uçmuş olabilir mi? Hıçkırık uçar mı Tonton ya? Benim havuçlar bile bazen kaçıp saklanıyor dedi. İkisi birlikte ormanda dolaşmaya başladı. Herkes bir fikir verdi. Kirpi Kiki belki ağacın tepesine saklanmıştır. Kaplumbağa Mami belki çok yorulmuştur, dinleniyordur. Karga Kargo belki de senden biraz korkmuştur Fıstık. Çok gürültülü hıçkırıyorsun. Sonunda göl kıyısına geldiklerinde suyun üzerinde minicik baloncuklar gördüler. Bulup bulup diye sesler çıkartıyordu. Fıstık eğildi. Tam o sırada gölden bir ses geldi. Hık diye Fıstık geri sıçradı. İşte bu benim hıçkırığım. Meğer hıçkırık Fıstık uykuda zıplayınca ağzından çıkıp göle düşmüş. Suyun altında baloncuk hıçkırığa dönüşmüş. Fıstık balonu avuçlarına aldı. Hık diye bir şekilde içine geri çekti. Ve o anda pat diye neşeli bir ses çıktı. Ve hıçkırığı geri gelmişti. Tonton kahkahayı bastı. Oh be, Fıstık geri döndü. Ormandaki herkes neşeyle dans etmeye başladı. O günden sonra Fıstık her hıçkırdığında orman şöyle derdi. Demek Fıstık yine bizlerle. Ve Fıstık asla hıçkırığını kaybetmedi. Sadece ara sıra biraz daha fazla zıpladı. O da bu masalın eğlencesiydi. Herkese tatlı uykular çocuklar.